Hoş geldin. Şimdi gözlerini nazikçe kapat ve sadece sesime odaklan. Geniş bir nefes al. Nefes ver. Tekrar nefes al ve nefes ver. Şu an burada olman yeterli. Başka hiçbir şey yapman gerekmiyor. Hiçbir yere yetişmek zorunda değilsin. Hiçbir şey çözmek zorunda değilsin. Bu an tamamen sana ait. Ben de unuttuklarını sana hatırlatmaya gelmiş, seni olduğun gibi kabul eden ve kaygılarını anlayan bir arkadaşınım. Şimdi göğsünü genişleten bir nefes daha al ve bir an tut. Yavaşça bırak. Buna devam et. Nefes al. Vermeden biraz tut ve olabildiği kadar yavaş bırak. Her nefes verişte daha da gevşiyorsun. Çenenin gevşemesine izin ver. Omuzlarını serbest bırak. Avuçların rahat, açık. Nefesin doğal akışında ve nefesini izlemeye devam ediyorsun. Sadece benim sesime odaklan. Sadece beni duy. Nefes al. Biraz tut ve yavaşça bırak. Yüz kasların gevşek. Ağzın içinde dil rahat. Omuzlar oldukça gevşemiş. Nefesin bu meditasyon boyunca seni şimdiye bağlayan bir çapa olacak. Kaygı, kontrolü kaybettiğimizi hissettiğimizde ortaya çıkıyor. Belirsizlik, zihnimizin güvenlik arayışına girmesine neden oluyor. Ve çoğu zaman bir durumu kontrol etmeye çalışırken ona yüklediğimiz anlamlar ve hikayeler kaygıyı daha da artırıyor. Evet, şimdi seni kaygılandıran o durumu düşün. Bu kaygıyı bedeninde nerede hissediyorsun? Nasıl hissediyorsun? Yoğun mu? Hafif mi? De ki, koşulsuz hissediyorum. Kaygının bedeninde yarattığı hissi fark ediyorsun ve onu kaçmadan, bastırmadan, koşulsuz hissediyorsun.
Nefes al, nefes ver. Kaygı çoğu zaman kendimize anlattığımız hikayelerle büyür. Gerçekliği gölgeleyebilir. Olayları olduğundan daha büyük hale getirebilir. Bir dahaki sefere kaygı hissettiğinde önce nefes al. Sonra koşulsuz hissediyorum de. Bırak tüm kaygıların görünür olsun, bastırma, kaçma. Sadece nefesinle kal ve tekrar et. Koşulsuz hissediyorum. Kaygı sadece senin değil, hepimizin kaygısı. Bu bir anlayış biçimi. Aslında orada tezahürü olmayan bir illüzyona kapılmak. Anlayışını değiştirdiğinde kaygı da gidecek. Nefes al, nefes ver. Şimdi sana güzel bir haber. Kaygı tam da bu yüzden orada. Senin anlayışını değiştirmen için bir davet. Evrende her şey kontrastıyla çalışır. Direnmez ve koşulsuz hissetmeye, kaynağa güvenmeye devam edersen, kaygı yerini umuda bırakacak. Negatif düşünceler yerini güçlü düşüncelere ve yaratımlara bırakacak. Nefes al, nefes ver. Biliyorum, umut yokmuş gibi görünüyor. Sadece görünüyor, bu bir illüzyon. Lütfen nefes alıp vermeye devam et. Ve yardım iste. De ki, koşulsuz hissediyorum ve hakikati görmeyi her şeyden çok istiyorum. Lütfen bana yardım et. Nefes al, nefes ver. Tüm bunların hediyesi ne? Bu düşünceleri dönüştürmek için hangi bilinç, enerji ve alan olabilirim? Bu deneyimle bütüne nasıl katkıda bulunabilirim? Lütfen bana yardım et. Her şeyi şu anda göründüğünden farklı görmeyi istiyorum. Bunun daha ötesinde bir gerçek olduğunu biliyorum ve görünenin ötesini görmeye kararlıyım.
Koşulsuz hissediyorum ve nefesimle kalıyorum. Artık bedenimi hareket ettiriyorum ve böylelikle bedenim ihtiyacı olmayan enerjiyi serbest bırakıyor. Özümün kapılarını açıyorum. Serotonin, huzur ve mutluluk içeri giriyor. Bu hareket, bütünsel bir dönüşüm için bir başlangıç. Ben güçlüyüm. Her bir hücremde bunu hissediyorum. Nefes al, nefes ver. Güçlüyüm, kaynağa güveniyorum ve her gelenin hediyesiyle geldiğini hatırlıyorum. Nefes al, nefes ver. Hazır hissettiğin zaman gözlerini açıp çalışmayı sonlandırabilirsin. Ve unutma, ne zaman ihtiyacın olursa seni her halinle kabul eden ve kaygılarını anlayan bir arkadaşın olarak burada bekliyor olacağım.